Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Scary Teacher.
Scary Teacher oynayacağız. Herkes tarafından popüler, beğenilen ve son zamanlarda herkesin çok oynadığı, tercih ettiği bir oyun. O yüzden biz de bugün başlamaya karar verdik. <laughs>
Evet, annemle birlikte. Yani arkadaşlar yüzü çok çirkin bir adam yani.
Adam değil, kadın.
Kadın.
Ama adama benziyor, evet.
Evet, adama benziyor.
Hadi o zaman başlayalım mı?
Ben şunu istemiştim ya, ona tıkladım.
Tamam, kızı seçmiştik zaten.
Tamam. Evet, kızını seçmiştik.
Play diyoruz.
Play diyoruz.
Biz bir kere oynamıştık deneme amaçlı. Onu şimdi yeniden oynayacağız. İlk bölümü sizin için.
Bak doluyor. Arkadaşlar siz dikkat edin. Bu öğretmen bir çılgın görevde.
<laughs> Çılgın görevdeymiş.
Kapıyı açıyoruz filan, yakalıyor bizi. Biliyoruz.
Aynen. Yani Ceren daha önce bu tarz videoları takip ediyordu, bakıyordu ama ben ilk defa hem oynayacağım ve hem izleyeceğim diyeyim. Ceren oynayacak bu ilk bölümü.
Hı.
O daha tecrübeli benden. Evet şimdi.
Evet, bizim öğretmen şimdi yeni uyanmış, o yüzden öyle yapıyor.
Oh, what a pleasant day it is.
Şimdi gazetini aldı ve içeri gidiyor.
Evet şimdi
Şimdi
ilerleyeceğiz. Aa, dur bir saniye. Hayır, öyle ilerlemeyeceksin. Heh, o topu ileri yapacaksın. Evet, ilerle. İlerle, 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 ilerle. Evet. Şimdi kapıyı açıyoruz.
açalım mı?
Evet.
Ne dersin?
Açalım tabii. Bu kırmızıya tıklasak olmuyor mu? İlla oraya mı tıklayacağız? Tamam. Hadi devam ediyoruz.
Benzinimiz bitiyor.
Neden?
İşte bak kırmızıya dolmuş. Bir gaz şey alalım da.
Nereden alacağız? Ama daha ne çabuk bitti. Daha hiçbir şey yapmadık ki.
Hem görüyorsun ya bak mor şeyi.
Tamam gördüm de daha biz hiçbir şey yapmadık ki. Nasıl hemen böyle enerjimiz tükendi?
Bilmem.
Aşağı indir. Şöyle bir dakika anneciğim.
Sen indir anneciğim.
Tamam şöyle ilerleyeceksin.
Bu iler şuraya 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 şuraya.
Ne tarafa? Hayır, fare kapanı alacağız işte ilk oyun.
Ha fare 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 fare. Aç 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 aç. Ona değil şuna. Aç.
Tamam. İlerle. Hayır ondan değil Anneciğim. Onu oynama. O sağ sol için. Heh, oradan orayı tut. Şununla tut annem. Şuna basarak, şuna basarak tutacaksın. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Ay, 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 kaç, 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 kaç. Ya ne oluyor? Aa, buraya da gelecek mi?
Gelemiyor.
I will make sure you'll
Gelemiyor buraya.
Ay.
never bother me
Buraya gelemiyor.
Oh, arkadaşlar bu nasıl bir...
again.
Arkadaşlar yakalayacaktı.
Anneciğim bir saniye, bir dakika.
Anne bir saniye deme. Bir saniye.
Ama daha hiç kapıdan bile giremedik. Bir saniye bir şey yapalım ya.
<laughs>
Kaldık burada.
Ver.
Dur. Nereden çıkacağız?
Şimdi.
Ay Ceren dur.
Gir gir.
Ah geç. Ah. Ne oluyor ya? Geçtik içinden. Dur. Gitti mi? Gidiyor mu sen? Ben hem oraya hem oraya bakın.
Yukarıya yukarıya yukarıya.
Ah. Yukarı mı çıkıyor?
Evet yukarıya çıkıyor.
Tamam. Girebiliriz o zaman. Ay ay. Dur bir saniye. Ay enerjimiz bitiyor. Open store diyor.
Tamam.
Var mı 100 liramız var? Alalım mı?
Alalım.
Hani doldurmadık ki tam.
Bıl bıl. Şurada gazete var. Şurada gazete var.
Gazeteyi bırakacağız anneciğim, şey alacağız ya. Sen unutuyorsun, şey alacağız.
I'm really beautiful.
Yukarı yukarı çık.
Fare kapanı alacağız bebeğim, dur.
Anne. Ay, ay, anne.
Ay geliyor geliyor gene geliyor ya.
Koş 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 koş.
Of, ne yapacağız? Bekleyeceğiz mi burada? Gitmesini mi bekleyeceğiz? Nereye gitti?
Evet. Hala o yukarıda.
Yukarıda mı?
İniyor, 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 iniyor.
Hani? İnmiyor ya, gitti.
Bekle.
Gidiyor.
İniyor.
Ay.
Az kalsın geliyordu.
Gidiyor değil mi? Gitti değil mi?
Anne gitti, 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 gitti.
Ah gitti. Tamam. Şimdi. Şimdi. Neredeydi? Şu dolaptaydı.
Ben şurayı, şunu açayım, şunu açayım, aç.
Dur. Aç bakalım. Al. Çabuk al fare kapanını. Geri gel.
Alamıyorum, sen oyna. Ben de telefondan oynuyorum. Al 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 al. Yakalayacak, yakalayacak. Anne, anne mutlu oynuyor. Mutlu. Anne, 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 anne geliyor.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Anne, anne,
Aa! Dur. Dur, dur, dur.
Ay kaçamıyorum. Neredeydi kapı?
What are you doing in my house, you little brat?
Arkadaşlar yakalandık ya. Çünkü ilk defa oynadığımız için bir de
Bu video bitsin, ben de telefondan
tamam. İşte Ceren'in de dediği gibi daha önce biz hep telefondan takip ettiğimiz için bu mouse'la biraz zor oynuyoruz. O yüzden de birazcık zorlandık açıkçası. Neyse devam. Moral bozmak yok. Devam. O kapanı alıp yerleştireceğiz arkadaşlar.
yakalarsın. Yine yakalayacak. Yine yakalayacak ben.
Aslında şu klavyeden yapılsa daha basit olur da.
Kral, kral, kral.
Dur anneciğim.
Oynuyorum.
Her şey mouse'da bitiyor. Mouse'da da çok zor oluyor.
Evet.
Ona elimizin alışabilmesi için bir... Ay, baştan mı başlıyoruz?
Oh, oh, what a pleasant day it is.
Dur Ceren, şimdi sen sadece ne yapıyorsun biliyor musun anneciğim?
Hı.
Bu köşeden öğretmeni takip ediyorsun. Gelip gelmediğini bana söylüyorsun, tamam mı?
Tamam.
Bu niye yanıp yanıp sönüyor burada?
Çünkü yakalayacak diye. Yakalayacak diye o şey.
Evet.
Bak orada hint alabiliyorsun.
Ay orada, orada.
Oraya bas.
Tıklayayım mı buraya?
Evet, oraya tıkla. Bak hint alabiliyorsun burada.
Aa.
Ama tıklayamıyorsun, paramız yok.
Ha. <laughs> Paramız yokmuş arkadaşlar.
Anladın mı?
Anladım.
Tamam, şimdi yürü, yürü, yürü.
Nerede o? Nerede?
Başka bir yere gitti. Sen gidebilirsin.
Evet dur. Açıyorum.
Şimdi fare kapanından yakalayacağım.
Ay ya.
Yine ben de telefondan oynuyorum.
Telefondan oynasak keşke, oradan daha kolay.
Ne?
Nereye geldik? Dolap nerede kaldı? Dolap nerede? Ah, dolap işte. Ay önüne gideceğiz.
Bak. Oradan hint alabiliyorsun ama yakalayacak diye öyle yapıyor.
Dur. Aa. Heh. Açtık.
I will hang you by your tail, you rat!
<laughs>
Arkadaşlar ben de cep telefondan oynayacağım bu bitince. <laughs>
Ya neden söylemedin geldiğini, arkamdan gelmiş. Of.
Arkamdan geldi.
Of ya. Son bir kez daha deneyeceğim arkadaşlar. Artık yapamam. Ya biz bunu daha önce oynamıştık Ceren, hemen yapmıştık, hemen almıştık kapanı. Yerleştirmiştik. Neden şimdi olmuyor anlamıyorum ya. Tamam dur, tamam dur, konsantrasyonumu bozma benim. Şu klavyeleri bir kontrol edeceğim. Dur başlasın bakalım, oradan yapamıyor muyum? Evet.
Evet.
Ay tamam anladık.
Oh, what a pleasant day it is.
Yeah,
Sen şey yap Ceren şimdi. Şimdi bak. Onun iyice bir gitmesi lazım şeyden. Bizim olduğumuz yerden. Ay orada hala.
Yukarı yukarı çık. O ne taraf hala
Tamam o çıksın.
Zaten yukarı çıkar ki.
Aa çıkıyordun. Nasıl geliyor? 5 dakikada geliyor ya.
5 dakika gelir. Anne, anne, anne var var. İçeride, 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 içeride.
Tamam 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 bekliyorum.
Anne gitme içeride. Ha, girdi.
Aa ne yaptı? Ama hala alt katta. Hemen bir odadan çıksa gelebilir, bulabilir bizi.
O zaman dışarıya çık, dışarıya. Dışarıya çık.
Dur bekliyorum.
Dışarıya.
Ellerine bak. Manikürün gelmiş tatlım. Ne yapsak? Girsek mi? Giriversek mi? Ay yok ya.
Yok bizi fark etti anne, bizi fark etti, bizi fark etti. O esnen durdu.
Fark etsin. Buradan kaçmak çok kolay.
Anne mutfakta, anne mutfakta. Bekle, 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 bekle.
Of.
Bekle birazcık.
Acaba girip kapanı alıp geri mi çıksak? Üst kata çıksaydı daha kolaydı.
Bence de ben sana söyledim.
Hala buralarda geziyor. Bence girmeliyiz ya. Ne diyorsun?
Ölür.
Dur bakalım ha. Ay buraya geldi. Yukarı çıkacak. Yo bu taraf bize doğru geliyor.
Anne dışarı kaç.
Aa geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Ha, biz fark et, biz fark et. Tamam, içeri girdi o.
Tamam. Dur şimdi yukarı çıkmasını bekleyelim onun ya.
Anne, ben sana söylemedim mi yukarı çık diye?
Biz niye yukarı çıkalım? Bizim <coughs> Ha, çıkıyor.
Söyle. Tamam.
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Biz yukarı niye çıkalım? Bizim istediğimiz şeyler aşağıda. Ha, gidiyor. Git ya.
Git ya, git. Gitti, tamam. Git. Gitti.
Hala gözü gözüküyor.
Ziline basma, ziline.
Ay, zile basmayacağız değil mi? Allah korusun.
Yakalar.
Dur şimdi. Ay gitti.
Tamam.
Gitti.
Wow.
Anne aşağı inecek, aşağı.
I'm really beautiful.
Anne.
Hayır anneciğim, işte şuradan kapan alacağız bebeğim.
Anne birazdan aşağı inecek. Aşağı inecek. Aşağı, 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 aşağı.
Ay.
Anne ödümü patlattım, dur ya.
<laughs> Tamam anneciğim. Dönemiyorum, dönemiyorum, dönemiyorum.
Anne, anne,
Tamam dur anneciğim, dur, sakin ol. Sakin ol, beni panik yaptırma. Çıktık çıktık çıktık, tamam sakin ol. Ama yanlış yere girdik.
dışarı çık.
Dur dur.
Dışarı.
Tamam tamam tamam, çıkıyorum. Ay Ceren, sakin ol. Beni de korkutuyorsun. Tamam, burada bulamaz bizi. Bir saniye dur şimdi.
Birazcık daha git öyle ya.
Dur şimdi bir dakika. Şu mouse'a bir elim alışsa ben çok güzel hallederim bunu da mouse'a elim alışmadı.
Aşağı iniyor, aşağı iniyor, aşağı iniyor. Hani aşağı iniyor, sakın gitme.
Ay ne yapıyoruz biz? Bir saattir boşa bekliyoruz ya. Daha hiçbir şey yapamadık.
Yukarı anne geliyor. Dışarı geliyor, dışarı geliyor, dışarı geliyor.
Gelsin. Buraya gelemez ki. Gelebilir mi yoksa? Yok. Geliyor.
Birazcık daha git.
Evet.
Tamam, indi. İndi.
Geliyor hala.
Hayır gelmiyor. Sesimizi duydu. Bak şimdi içeri gidiyor. Bak. Ne yakalar?
Ay ay ne kadınmış bu ya. Allah bunun öğrencilerine sabır versin arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bu bitince de ben de cep telefonuna ört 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 şu.
Dur. Hayır hayır hayır, kapatma niye?
Ben de cep telefonundan oynayacağım. Yakalanırım.
Dur anne. Yukarı mı çıkıyor?
Yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor.
Tamam dur biraz bekleyelim. Biz kapanı aldık mı? Alamadık.
Alamadık.
Ay daha kapanı bile alamadık arkadaşlar ya. Çıktı mı?
Hayır.
Gidiyor.
Ha. Zile basma, zile basma. Anne git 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 git, zile basma.
Ay ne yapıyor bu?
Nereye gidiyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Heh. Açacağız. Dur Ceren. Ceren geliyor mu?
Geliyor. Geliyor. Başla başla.
Aldık. Tamam aldık.
Ben bile bakmayacağım. Ben bile bakmayacağım.
Nereye koyacağız? Geliyor. Ay. Kaç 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 kaç.
Dışarı dışarı.
Stay out of my house, you little brat!
Oh. Ay Allah'ım. Kalpten götürecek bu oyun beni bir gün arkadaşlar.
<laughs>
Dur. En azından kapanı aldık. Yani şu ilk bölümü hayırlısıyla bir tamamlasaydık.
Tamam, o inceleydi.
Kalbime inmeden.
Tamam, o inceleydi.
Şimdi tekrar yukarı çıkmasını beklememiz gerekiyor. Hemen karşıda masaya koyup kaçacağız.
Tamam. Ama gazeteyi örmezsek fark.
Tamam işte. Dur gidiyor.
Tamam.
Evet.
Anne, anne.
Gidiyor. Ya gitsene kadın, bir banyoya gir. Banyoya gir, duş falan al yani. Ne hemen gidip 2 dakikada iniyorsun aşağıya. Evet dur şimdi.
Ben korkuyorum, hiç bakma.
Gitti mi gitti mi gitti mi? Hayır sen bakmayacağım diye bir şey yok. Gidip bir şey yapacaksın.
Sen koy.
Ay, hadi hadi. Koy. Şimdi. Tamam. Koyduk. Ay geliyor. Geliyor geliyor.
Sıra kaç? Sıra.
Çıkamıyorum.
Şufa.
Dur. Dur dur dur. Ay! Ay geliyor Allah'ım.
I will hang you by your tail, you rat!
Arkadaşlar biz bu oyunu geçemedik. Ve kaçıncı denememiz bu? 3 mü? 4 mü?
<laughs> Bir kere de ben oynamak istiyorum.
Hayır.
Hayır, ben oynayacağım.
Oh.
İkinci bölüme geçsek böyle zor olmaz.
Hayır, daha birinci bölüm bitirme. Arkadaşlar biz bu bölümü geçemedik. Ve biraz alıştırma yapmamız gerekiyor. Ama siz eğlendiyseniz ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.